Herkese mutlu hafta sonları sevgili izleyenler. AkademiX T V hafta sonu ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde yaşanan sıcak gelişmelerin satır başları sizlerle.
Türkiye Yüzyılı etkinlikleri kapsamında Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Felsefi ve Düşünce Tarihi konulu konferans düzenlendi. Süleyman Demirel Üniversitesi Proje Araştırma Geliştirme ve Uygulama Topluluğu üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde Öncü İletişim Özel Eğitim Merkezi ile birlikte çocuklar ve aileleriyle bir araya geldi. Süleyman Demirel Üniversitesi Sosyal Politika Topluluğu yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü kapsamında farkındalık oluşturmak ve bilinç arttırmak amacıyla bir etkinlik düzenledi. Süleyman Demirel Üniversitesi Endüstri ve Kalite Topluluğu beş Aralık Dünya Mühendisler Günü için bir konferans düzenledi. Süleyman Demirel Üniversitesi Matematik Topluluğu Hatay İskenderun'da bulunan Mevlana İlkokulu'na gezi düzenledi. Süleyman Demirel Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü öğrencileri Kalpten Kalbe adlı bitirme projeleri kapsamında otizmli öğrenciler ile bir araya gelerek etkinlik gerçekleştirdi. Hepsi ve daha fazlası az sonra AkademiX T V hafta sonu ana haber bülteninde.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı etkinlikleri kapsamında İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi B Konferans Salonu'nda Felsefi Birikimimiz ve Fikir Dünyamızın yüz Yılı isimli bir etkinlik düzenlendi. Düzenlenen etkinliğe ise Profesör Doktor Milay Köktürk katılım sağladı.
Süleyman Demirel Üniversitesi tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına özel düzenlenen Felsefi Birikim ve Fikir Dünyamızın yüz yılı konulu konferans oldukça yoğun ilgi gördü.
Süleyman Demirel Üniversitesi Türkiye Yüzyılı kapsamında düzenlediği etkinliklerde felsefi dünyamızın tarihsel gelişimiyle ilgili bir konferans düzenledi. Konferansa Pamukkale Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Milay Köktürk katıldı.
Düzenlenen konferansla ülkenin felsefi birikimi derinlemesine değerlendirilirken aynı zamanda da katılımcılara önemli düşünsel perspektifler sundu. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı münasebetiyle düzenlenen Felsefi Birikimimiz ve Fikir Dünyamızın yüz yılı başlıklı konferans hakkındaki detayları Süleyman Demirel Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Gençtürk ve Profesör Doktor Milay Köktürk mikrofonlarımıza aktardı.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı etkinlikleri kapsamında bugün ikinci etkinliğimizi düzenledik. E, bu kapsamda e, Profesör Doktor Miray Köktürk hocamı e, davet etmiştik üniversitemize. E, felsefi açıdan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı konusu hakkında konularda bize bilgiler verdi, değerli bilgiler verdi.
Kendisine ve katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz.
İki cepheden ele aldık. Birincisi felsefenin eğitim öğretimi, yani eğitimde felsefenin yer alışı ve ardından da felsefi eserler, felsefi düşüncenin esere yansımış şekli ve böylece oluşturulan birikim. Konferansımızın ikinci cephesi ise düşünce dünyamızın yüzyılı idi. Düşünce dünyamızın yüzyılı aslında hepimizle ilgili tabloyu anlatmaktadır. Çünkü düşünce dünyamızda ortaya çıkan fikirler geçen yüzyıllardan farklı olarak doğrudan doğruya bu yüzyılın karakteristiği olarak tabii sosyal, siyasal ya da psikolojik olarak bireyleri etkilemektedir.
Tüm katılımcıların merak ve ilgiyle dinlediği program dinleyicilerin soru sormasıyla sonlanırken Profesör Doktor Miray Köktürk'e Süleyman Demirel Üniversitesi Hatırası Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Gençtürk tarafından takdim edildi.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında Proje Araştırma, Geliştirme ve Uygulama Topluluğu, Öncü İletişim Özel Eğitim Merkezi ile birlikte özel çocuklar ve aileleriyle birlikte bir araya geldi. İşte o unutulmaz anlar ise sizler için ekranlarınızda.
Süleyman Demirel Üniversitesi Öğrenci Topluluklarından Proje Araştırma Geliştirme ve Uygulama Topluluğu üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde Öncü İletişim Özel Eğitim Merkezi ile birlikte özel çocuklar ve aileleri ile bir araya geldi. Proje Araştırma Geliştirme ve Uygulama Topluluğu Yönetim Kurulu üyesi gerçekleştirilen etkinliğin detaylarını AkademiX T V mikrofonlarıyla paylaştı.
Öncü İletişim Merkezi ile beraber Moda Park Düğün Salonu tuttuk. Down sendromu, e, fiziksel olarak engeli olan, zihinsel olarak engeli olan ve ayrıca aileleri de vardı. Beraber aileleriyle, çocuklarla vakit geçirdik. Sonrasında pasta kestik. E, yaptığımız origamileri onlara hediye ettik, ayraç hediye ettik. E, yüz boyama etkinliği yaptık. Hepsinin yüzünü boyadık. Çok güzel bir ortamdı. Oyunlar oynadık.
Farkındalık oluşturmak amacıyla düzenlenen etkinlikte özel çocuklarıyla oyunlar oynandı, yüz boyama ve origami yapımı ile etkinlik son buldu.
Sevgili izleyenler, Süleyman Demirel Üniversitesi öğrenci topluluklarının yapmış olduğu etkinliklerden devam ediyoruz haberlerimize. Sosyal Politika Topluluğu yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü kapsamında farkındalık oluşturmak amacıyla bir etkinlik düzenledi.
Süleyman Demirel Üniversitesi Öğrenci Topluluklarından Sosyal Politika Topluluğu üyelerinden oluşan Sosyal Hizmetler Bölümü öğrencileri, yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü kapsamında farkındalık oluşturmak ve bilinç arttırmak amacıyla bir etkinlik düzenledi. Süleyman Demirel Üniversitesi Sosyal Politika Topluluğu yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü kapsamında farkındalık oluşturmak amacıyla bir etkinlik düzenledi. Etkinlik beş Aralık Kadın Hakları Günü'nde gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen etkinliğin detaylarını Sosyal Politika Topluluğu Başkanı ve topluluk üyeleri mikrofonlarımızla paylaştı.
Bugün yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü kapsamında kadın sorunlarına yönelik bir ders içerisinde arkadaşlarımızın hazırladığı video çalışmaları Etkinliğimizin amacı. Burada asıl hedeflediğimiz kadına yönelik, geçmişten günümüze kadar kadına yönelik olan şiddet ve şiddetin her türlüsüne karşı olduğumuzu vurgulamak ve arkadaşlarımızda bilinç sağlamak, farkındalık oluşturmak bizim temel amacımız. Şey, şuna inanıyoruz ki karınca misali bir damla su taşımak kelebek etkisi yaratır ve böylelikle bilinçle bazı şeylerin farkına varırız.
Bugün burada yirmi beş Kasım kadın hakları, yani kadınlar için olan bir etkinlik kurmak istedik. Daha çok farkındalık, insanları bu konuda bilinçlendirmek için bu etkinliği yapmak istedik. Umarım güzel bir etkinlik olur. İnsanlar da bu şekilde bilinçlenir, bir farkındalık oluşturabiliriz.
Bugün Sosyal Politika Topluluğu'nun adı altında e, sosyal farkındalık kazanmak için Sosyal Hizmet Bölümü olarak kadın haklarına, kadın ayrımcılığını e, öne alarak e, böyle bir etkinlik düzenledik. E, umarım e, güzel olur. E, etkinliğimizde herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Etkinlik beş Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Süleyman Demirel Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi A Konferans Salonu'nda başladı. Ardından katılımcılar tarafından günün anlam ve önemine uygun notlar yazılıp balonlara yapıştırıldı. Balonlara yapıştırılan notlar ise üniversitenin farklı noktalarına asıldı.
Endüstri ve Kalite Topluluğu beş Aralık Dünya Mühendisler Günü kapsamında Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde etkinlik düzenledi. Düzenlenen etkinliğe ise sektörün önde gelen isimleri katılım sağladı.
Süleyman Demirel Üniversitesi Endüstri ve Kalite Topluluğu beş Aralık Dünya Mühendisler Günü için bir konferans düzenledi. Etkinlikte sektörün önde gelen isimleri ağırlandı ve konuklar öğrencilere değerli deneyimlerini sundu.
Mühendislik, teknolojinin ve toplumun evrimleşmesinde oldukça önemli bir role sahiptir. Süleyman Demirel Üniversitesi Endüstri ve Kalite Topluluğu beş Aralık Dünya Mühendisler Günü için oldukça verimli bir konferans düzenledi.
Konferansta vaka analizi yarışması etkinliği gerçekleştirildi. Konferansa katılan kişiler AkademiX T V mikrofonlarına günün anlamıyla ilgili duygu ve düşüncelerini aktardı.
Genç arkadaşlarla e, sektördeki tecrübeleri ve piyasada ne olup ne bitiyor, mühendislikteki trendleri, e, bunları konuşmak üzere geldim. Bugünkü konferansta e, ben Mercedes-Benz Türk A Ş'de çalışıyorum. E, uzman geliştirme mühendisiyim. E, otomotiv sektöründen bahsedeceğiz ve mühendislikteki trend olan konulardan, örneğin yapay zeka, e, E R P sistemler, e, otomotiv e, sistemleriyle alakalı çoğu şeyi e, anlatacağım, anlatıyor olacağım ben size.
Kendi tecrübelerinden bahsedecekler. Bir mühendis nasıl ilerlemeli hayatı boyunca ve neler yapmalı, bunlardan bahsedecekler. Üç tane firmadan var zaten. Elektrik, elektronik mühendisi, e, makine mühendisi ve endüstri mühendisi olmak üzere üç tane mühendisimiz gelecek. Yani her alanda, yani kendilerini nasıl deneyimledilerse, o e, mezun olduklarından itibaren nasıl bir yol izledilerse onları anlatacaklar. Üç kişilik gruplar halinde. Şu anda altı tane takımımızın olması gerekiyor. Bir tane soru soruyoruz. Bu soruyu kimse bilmiyor. Sadece soruyu atanlar ve görevliler dışında.
E, belirli bir müddet süre veriyoruz ve o e, vakayı bir mühendis olarak çözmeye çalışıyorlar. Bunun için e, olumlu, iyi yönde nasıl geliştirilebilirse bütün alternatifleri önümüze çıkartıp bir sunum yapıyorlar. Bu şekilde yarışmamız.
Biliyorsunuz ki bugün beş Aralık Dünya Mühendisler Günü. Biz de kulüp olarak Dünya Mühendisler Günü için bir etkinlik düzenledik. Birbirinden değerli katılımcılarımız e, burada olacaklar. Üç oturumdan oluşacak. Üç oturumda birbirinden değerli konuklar bize iş hayatında bilgi ve birikimlerini bizler için sunacaklar.
Bugün beş Aralık Dünya Mühendisler Günü ve e, bizler de her yıl olduğu gibi aslında beş Aralık'ı coşkuyla kutluyoruz. E, bizlere aslında iki aşamadan oluşan bir etkinlik bekliyor. Birinci aşamasında vaka analizi yarışması ve şu an e, etkinlikle beraber eş zamanlı olarak vaka analizi yarışmamızı yürütüyor olacağız. E, bu yarışmada birbirinden farklı takımlar bir vaka analizi e, üzerinde fikir yürüterek mühendis bakış açısıyla aslında bu vakayı e, ellerinden geldiğince e, iyi bir şekilde çözmeye çalışacaklar.
Bizlere deneyimlerini e, ve bilgilerini aktarabilmek için kendi alanlarına yetkin kişileri getirdik ve bunlar bize kendi hayatlarında, iş hayatlarında yaşadıkları deneyimleri, e, sosyal hayatlarında yaşamış oldukları bu zorlu süreçlerde nasıl ilerlediklerini bizlere aktararak bizlerin önünü açmak için, bizlere bilgi vermek için gelen kişiler diyebilirim.
Farklı çalışmalar ve projelerle hayatımızı kolaylaştıran mühendislerin beş Aralık Dünya Mühendisler Günü'nü kutlarız.
Değerli izleyenler, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde merkez üssü Kahramanmaraş olan yedi nokta yedilik bir deprem felaketi yaşandı. on bir ilimizi birden derinden etkileyen felakette tüm Türkiye seferber olmuştu. Depremin üzerinden uzun zaman geçmesine rağmen Süleyman Demirel Üniversitesi öğrenci topluluklarından olan Matematik Topluluğu Hatay'da olan depremzedeli çocukları unutmadı ve Hatay'a giderek onlarla birlikte etkinlikler gerçekleştirdi. İşte Hatay'dan gelen o güzel görüntüler ise sizler için ekranlarınızda.
Süleyman Demirel Üniversitesi Matematik Topluluğu altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yaşanan depremden en çok etkilenen illerden biri olan Hatay'a bir gezi düzenledi.
Tüm Türkiye'yi etkisi altına alan Kahramanmaraş merkezli on bir ili sarsan depremin ardından en çok etkilenen illerden biriydi Hatay. Depremden on ay sonra hala yaralarını sarmaya ve iyileşmeye çalışan şehre Süleyman Demirel Üniversitesi Matematik Topluluğu bir gezi düzenledi. Gezi esnasında Hatay İskenderun'da bulunan Mevlana İlkokulu'nda öğrenim gören çocuklarla matematiksel oyunlar oynandı, keyifli vakit geçirildi.
Hatay'da eğitim öğretimin şu an nasıl ilerlediğini Hatay Valisi Mustafa Masatlı, etkinliğin detaylarını ise Matematik Topluluğu Başkanı ve topluluk üyeleri AkademiX T V mikrofonlarına aktardı.
Siz öğrencisiniz, okullara gittiniz. Eğitimle ilgili de bir veri verirsem sanıyorum afetin büyüklüğü daha iyi anlaşılır. Bizim okullarımızın üçte biri kullanılmıyor. iki yüz on okulumuz çöktü. Ağır hasarlı. yüz altmış okulumuz da orta hasarlı. Orta hasarlara da biz öğrencilerimizi almadık. Ama buna rağmen on bir Eylül'de eğitim öğretimi başlattık. Gerek ikili eğitim, gerek taşımalı eğitim, gerekse öğretmenlerimize barınma imkanı sunulması, öğrencilerimizin farklı yöntemlerle, servislerle taşınması dahil pek çok imkanı öğrencilerimize ve öğretmenlerimize sunduk. Diğer taraftan prefabrik e, okullarımız, konteyner okullarımız işte e, bitmiş olmakla birlikte diğer taraftan da inşai halde okullarımız da devam ediyor. Türkiye ve Türk milleti çok büyük bir millettir. Bunu e, depremin ilk saatlerinden şu ana kadar görebilirsiniz. Sizler de onun bir parçasısınız. Aradan on aydan fazla geçmesine rağmen buraya gelip e, en azından buradaki insanlarımıza sevginizi göstermeye çalışıyorsunuz. Bu çok güzel bir davranış. Bundan dolayı da tebrik ediyorum. İnşallah hep beraber herkesin katkısıyla, başta Cumhurbaşkanımızın, e, bakanlarımızın, bütün kurum yetkililerin, sivil toplum örgütlerinin, yerel yöneticilerinde de işbirliğiyle beraber şehrimizi dokuzuncu defa inşa edeceğiz. Katkı sunan, değer katan, destek olan herkese teşekkür ederiz. Tüm Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerine buradan en kalbi sevgilerimizi gönderiyoruz.
Daha önce e, köy okullarına, Burdur'a, Isparta'nın genel ilçelerine ziyaretlerimiz olmuştu. Tabii burada olmak çok farklı bir duygu gerçekten. Onlarla bu acıyı paylaşmak istedik. E, bir nebze de olsa yaralarını sarmak istedik. Burada çok mutluyuz, öğrencilerimiz de çok mutlu. Geldiğimiz için çok mutluyuz gerçekten.
Buralara gelinmesi lazım. İnsanlar için buralar farklı bir şey. Özellikle çocuklar için kesinlikle gelmemiz lazım. Çünkü onların psikolojik durumu bizden farklı. Yani bu altı Şubat'ı unutmamamız lazım. İlerideki toplumlara da yaşatmamız lazım. Nasıl böyle bir felaketten kaçınılırız diye. Biz bir nevi bunu farkındalık olsun diye geldik. Bence çok güzel bir gündü. İşimizi de güzel yaptık. Çocuklar da çok eğlendi.
Topluluğumuzdaki arkadaşlarımızla birlikte böyle bir şeye e, tanıklık ettiğimiz için ve içinde olduğumuz için çok mutluyuz. Ben kendi adıma da çok mutluyum. E, ufacık bir gülümsemelerine bile şahit olduk ve beş dakikalığına bile olsa o kötü anlarını unutturmaya sebebiyet verdik. E, o yüzden bunun manevi olarak duygusu gerçekten çok fazla ve büyük.
Duygularımı tarif edemem. Mutluluk ve biraz da olsa hüzünün beraber geldiği bir gündeyiz yani bugün. Gurur duyuyorum kendimle ve topluluğumla.
Çocuklarla ilgilenmek çok güzel. Ee, Hatay projemiz vardı. En büyük hayalimiz buydu. Buraya geldik, gerçekleştirdik. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Aynı zamanda duyguluyum.
Açıkçası bir yandan duyguluyum, bir yandan mutluyum. Çünkü burada küçük çocukları görüyoruz, eğleniyoruz. Ama bir yandan da onların acısını hissediyoruz yani az çok. Onlara hissettirmemeye çalışıyoruz, hani unutturmaya çalışıyoruz, etkinlikler yapıyoruz.
Düzenlenen gezi kapsamında Süleyman Demirel Üniversitesi Matematik Topluluğu üyeleri Hatay İskenderun Mevlana İlkokulu'nda öğrenim gören çocuklarla keyifli vakit geçirerek matematiksel oyunlar oynadı.
İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü son sınıf öğrencileri bitirme projeleri kapsamında Kalpten Kalbe isimli bir etkinlik düzenledi. Düzenlenen etkinlik ise Meydan A V M'de gerçekleştirildi.
Süleyman Demirel Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü öğrencileri Kalpten Kalbe adlı bitirme projeleri kapsamında Gülşen Önal Özel Eğitim Uygulama Okulu'ndan otizmli öğrenciler ve aileleriyle bir araya geldi. Etkinlik Isparta Meydan A V M'de gerçekleşen keyifli bir buluşma ile sona erdi.
Süleyman Demirel Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü dördüncü sınıf öğrencileri bitirme projeleri için otizmli öğrenciler ile Meydan A V M'de bir araya gelerek oldukça güzel bir etkinlik ortaya çıkardı.
Bu unutulmaz anları gerçekleştiren öğrenciler AkademiX T V mikrofonlarına duygu ve düşüncelerini aktardı.
E, Sosyal sorumluluk projemizin ismi Kalpten Kalbe. E, Isparta'da bulunan Gülşen Önal e, Özel Eğitim Kurumu öğrencileriyle birlikte Meydan A V M'de e, hem farkındalık yaratma hem de e, onları eğlendirme, etkinlik düzenleme gibi bir projemiz oldu. Etkinlik bizim beklediğimizden daha güzel geçti. Ben açıkçası bu kadar canlı güzel olacağını beklemiyordum. Hem aileler olsun hem çocuklar olsun çok güzel vakit geçirdik. Çok anlamlı oldu. Hem üç Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü'nü de belirtmiş olduk. Onun da üstünde durmuş olduk paylaşımlarımızla.
Bizim bu bitirme projemizde açıkçası e, biz burada otizmli çocukları eğlendirmek ve tanıtmayı seçtik. Açıkçası toplum tarafına çok fazla bilinmiyordu. Öncelikle hem onları topluma katmayı, tanıtmayı, onları eğlendirmeyi istedik. Etkinliğimizde standlar kurduk. Hep beraber bir e, beraber vakit geçirdikten sonra oyun aletlerini kullandık. O şekilde çok güzel geçti. Çok heyecanlıydık. İlk bir deneyimimiz oldu.
Burada otizmli çocuklarla, kardeşlerimizle beraber bir etkinlik yaptık. Kalpten Kalbe projesi adı altında. Güzel oldu etkinliğimiz. Beklentiden de fazla çıktı yani. Gelen, katılım sağlayan öğrenciler olsun, veliler olsun onların yanında. Onun dışında ben şeylere de teşekkür etmek istiyorum. Sponsorumuz olan Güngör Bey'e, Play Park Bowlingo'ya, bize bu şeyi sağlayan, izni sağlayan Arzu Hanım'a, ondan sonra bizi böyle bir proje için teşvik eden Ümit hocamıza teşekkürler.
Bitirme projemiz vardı. Bitirme projemiz için e, otizmli çocuklarla e, etkinlik yapmak istedik. Onları eğlendirmeyi, bilinçlendirmeyi istedik. Onların halka karıştığını, aslında halktan biri olduğunu göstermek istedik. Çünkü onlar, onlar da aileleri de e, bir tık çekiniyorlar çocuklarını e, böyle ortamlara sokmaya, eğlence merkezlerine. Biz de onun daha güzel, onların daha güzel anlaşılmasını sağlamak istedik. Bir yerden sonra aslında biz ödevi bıraktık, yani tamamen onların böyle gözünün içindeki gülümsemeye odaklanmıştık. Onların, ailelerinin. Artık aileler de bir süre sonra dahil olmaya falan başlamıştı. Yani çok mutlu olduk. Çok mutlu olduğumuz bir etkinlikti. Onların mutlu olması da bize yetti zaten. Çocuklarla da çok iyi anlaştık. Herkesin adını falan hep ezberledik ve bundan sonra da okula gitmeye devam edeceğiz yani.
Öğrenciler hazırladıkları birçok aktiviteyle otizmli öğrenciler ve aileleriyle birlikte vakit geçirdi.
Değerli izleyenler, bu haftada AkademiX T V hafta sonu ana haber bülteninin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya aynı yerde, aynı saatte sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın.